İbrahim Aleyhisselam Bakara suresinde 260. ayetinde Ya Rabbi ben ölüleri nasıl dirilttiğini görmek istiyorum demiş. Peki İbrahim Aleyhisselam Allah'ı sorguladı mı diye aklınıza bir soru gelebilir. Hayır, hayır kardeşlerim. İbrahim Aleyhisselam da diğer peygamberler de Allah'ı sorgulamadılar. Peki ne anlayacağız? Allah Celle Celaluhu de ayette diyor ki ey İbrahim inanmadın mı ölüleri nasıl dirilttiğimize? Hayır ya Rabbi diyor, inandım da şu kalbim diyor mutmain olsun istiyorum diyor. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın sorusu arkadaşlar inkar etmek için, şüphe için sorulmuş bir soru değil. Merak etmek için sorulmuş bir soru. Nasıl yani? Kardeşlerim İslam'da merak ilmin hocasıdır. Şüphe de inkarın hocasıdır. Soracağımız bir soruyu eğer merakımızdan dolayı soruyorsak, iyi niyetli, pozitif bir şekilde soruyorsak işte biz ilme talip olmuş talebeler oluruz. Lakin şüphemizden dolayı bunu soruyorsak kardeşlerim o zaman da inkarımız artacak ve biz inkarın talebeleri olmuş olacağız. Allah bizi ne yapsın? Bunlardan muhafaza eylesin.